İBB'nin başındaki zat yalan söylüyor. Bu konu siyasi bir konu değil. Ayrıca saygısızca bir açıklama. Geçmişi çalışmadığı için suçu kendisi işliyor. Çünkü onun gözü başka yerlerde, İstanbul'da değil. Düzce'nin birçok ilçesinde arıtma tesisi yok. Kaynaşlı arıtma tesisi yok. Kaynaşlı'nın kanalizasyon suları Melen Çayı'na geliyor. Yığılca arıtma yok. Yine Cumayeri. Cumayeri'nin kanalizasyonu doğrudan Melen'e akıyor. Gümüşova, Gölyaka, bütün bu ilçelerdeki kanalizasyon suları Melen'e akan derelere, derelerden de Melen'e, Melen'den de İstanbul'a geliyor.
Bunu ne zaman fark ettiniz?
Ben şöyle söyleyeyim. İstanbul'un içme suyuna kaynağında kanalizasyon karışıyor. Bununla ilgili özel hükümler 2020'de yayınlandı. 2020'den beri diyebilirim. Sokak siyaseti yapıyor. Yaptığınızda elinizi tutan mı oldu? Ben kendisini mahkemeye verdim. Af diledi, özür diledi. Yani ne konuşuyor? Okusun biraz. Sen önce kendi sorumluluklarını yerine getir.
Herkese merhaba. 16 milyon İstanbulluyu yakından ilgilendiren önemli bir konuyla karşınızdayız. Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü, İstanbullunun içme suyuna lağım suyu karışıyor iddiasıyla yayın konuğumuz. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Melen Çayı ile ilgili çok önemli açıklamalarda bulunduğunuz için şu anda sizi konuk ettik. Özellikle sizden birinci ağızdan dinlemek için. Melen Çayı'nın İstanbul için önemini öncelikle öğrenmek istiyoruz sizden.
Melen Çayı'nın İstanbul için önemi şudur. İstanbul'un bir yıllık su tüketimi 1 milyar 795 milyon metreküptür. Bu suyun 650 milyon metreküpü Düzce'den geliyor. Yani İstanbul'un içme suyunun %36'sı Düzce'den karşılanıyor. Şöyle ifade edeyim. İstanbul'da tüketilen 3 litre suyun 1 litresi Düzce'den geliyor. Hatta bu kurak zamanlarda, kurak mevsimlerde bu %50'ye kadar çıkıyor. Yani İstanbul'da tüketilen suyun kurak mevsimlerde zaman zaman yarısı Düzce'den geliyor. O yüzden Düzce Havzası, Melen Havzası İstanbul için son derece önemli bir su kaynağı havzasıdır.
Melen Çayı'ndaki kanalizasyon suyunun, yani kanalizasyon suyunun Melen Çayı'na aktığını söylediniz. Buradaki sorumlu kim? Yani bunu özellikle tekrar tekrar soruyorum çünkü bir tartışmadır gidiyor.
Evet. Evet.
Net bir şekilde tekrar edelim.
Buradaki sorumlunun kim olduğunu İBB'nin başındaki zat da bizzat ifade etti. Buradaki su kaynaklarının korunması sorumluluğu İSKİ kanununa göre İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve İSKİ'nin. Neden İBB ve İSKİ'nin? Çünkü burası 2008 yılında Bakanlar Kurulu kararıyla İstanbul'un su havzalarından birisi olarak ilan edildi. Yani 2008 yılında Bakanlar Kurulu aldığı kararla Melen Havzası'nı İstanbul'un su kaynaklarından biri olarak ilan etti. Dolayısıyla hem Bakanlar Kurulu kararı hem de İSKİ'nin yasal mevzuatı gereği burası İstanbul'un su kaynaklarının sağladığı bir su havzasıdır. Melen Havzası diye geçer ve buradaki suların korunması, buradaki suların kirlenmeden ham su olarak sağlanması ve bunların İstanbul'a nakledilmesi İSKİ'nin sorumluluğunda, yasal mevzuat bunu söylüyor. Ben size dokümanlar da getirdim.
Tabii.
Bu dokümanlara da baktığımızda buradaki sorumlunun İSKİ olduğunu ifade edeceğiz. Bakın İSKİ mevzuatı var. İSKİ mevzuatı burada büyükşehir sınırları dışında olsa bile şayet büyükşehir bir yerden su sağlıyorsa buradaki bakım, onarım, suların korunması, arıtılması sorumluluğu İSKİ'ye ait. Burada İSKİ yasal mevzuatı var. Bunu söylüyor.
Peki başkanım, tam olarak Melen Havzası'nın neresinden itibaren kanalizasyon suyu İstanbul'a akıyor? Hangi kaynaklardan akıyor? Hangi ilçelerden akıyor? Bunu da net bir şekilde konuşalım.
Şimdi şöyle, merkezde Konuralp bölgesi, Konuralp bölgesinin kanalizasyonu arıtmaya gitmeden, arıtılmadan Melen Havzası'na akıyor. Ben bunu görüntü olarak da paylaştım. O görüntüler dün saat 15 sırasında çekilen görüntülerdir. Şimdi İBB'nin başındaki zat diyor ki vidanjörle bunlar boşaltılıyor diyor. Görüntülerle ifade ettim. Orada bir vidanjör yok. Orada Düzce Merkez Konuralp bölgesinin kanalizasyon suyunun Melen'e akan dereye boşaldığı görüntülerdir. Şimdi geçmişte bir vidanjör konusu var. O Düzce Belediyesi'nin değil, Gölyaka Belediyesi'ni ilgilendiren bir konu. Olayı ben araştırdım, öğrendim. Gölyaka Belediyesi'nin pazar yeri bölgesinde yağmur yağıyor, çamurlu bir su birikiyor. Çamurlu suyu vidanjörle çekiyorlar. Çamurlu suyu Büyük Melen'e boşaltıyorlar. O boşaltma sırasında bir vatandaşımız görüntü alıyor. Diyor ki kanalizasyon atıklarını Melen'e boşaltıyor Gölyaka Belediyesi diyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı inceleme yapıyor. Yaptığı incelemede bunun lağım suyu olmadığı, çamurlu su olduğu tespit ediliyor. Bunun raporları var. Çamurlu su dökmek bile, bırakın lağım suyunu, suç teşkil ettiğinden Gölyaka Belediyesi'ne Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından bir ceza kesiliyor. Yani İBB'nin başındaki zatın ifade ettiği gibi Düzce Belediyesi'nin vidanjörünün kanalizasyon atıklarını boşaltması değil, Gölyaka Belediyesi'nin Pazar yerindeki çamurlu suyu boşalttığı, Melen'e, büyük Melen'e boşalttığı, vidanjörle boşalttığı görüntüdür. Bu çerçevede İBB'nin başındaki zat yalan söylüyor.
Ekrem İmamoğlu'ndan bahsetmişken şu anda günlerdir hem paylaşımlarınızla hem açıklamalarınızla aslında tehlikeye dikkat çekmeye çalışıyorsunuz. İBB kanadından size herhangi bir dönüş oldu mu? Yani bir irtibata geçen oldu mu?
İBB kanalından beni bir tek kişi aramadı. Ben onları toplantıya çağırdım. Düzce'deki temsilcileri, şube müdürleri geldi. Onlara da İSKİ'nin ve İBB'nin sorumluluklarını anlattık. Şunu ifade edeyim, bu konu siyasi bir konu değil. İBB'nin başındaki zat bu konuyu siyasallaştırmak ve kişiselleştirmek istiyor. Bu konu, bakın, temiz su konusu, çevre konusu. Bu 16 milyonu, hatta 85 milyonu ilgilendiren bir konu. Bu teknik bir konu. Bu siyasal bir konu değil. Bu teknik bir konu. Teknik konulara teknik cevaplar verilmesi gerekir. Şunu ifade edeyim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İSKİ'nin 2025 yılı yatırım bütçesi 45 milyar TL. Düzce için öngördükleri yatırım 364 milyon TL. Yani 364 milyon lirayı 45 milyar liraya oranlarsak binde 8. Yani İBB'nin ya da İSKİ'nin toplam yatırım bedelinin binde 8'i Düzce'ye. Oysa Düzce'den sağlanan su %36. Yani toplam %50.
Hatta yaz aylarında %50'ye kadar çıkıyor dediniz.
O yüzden bizim buradaki tek amacımız İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin, İBB'nin Düzce'deki yatırımlarını bir an önce tamamlaması, bir an önce İstanbullulara temiz su göndermesidir. Şunu ifade ediyorlar, açıklama yapmışlar Büyükşehir İSKİ'den. Diyorlar ki biz yatırım yapıyoruz.
Gördünüz mü o yatırımları?
Gördüm, yatırım yapıyoruz diyorlar. Ben onlara yatırım yapmıyorsunuz demedim. Yatırımları tamamlayamadınız dedim. Bakın 5 yıldır bekliyoruz. 5 yıl oldu. Su Yönetimi Genel Müdürlüğü'nün kuralları var. Melen Havzası su kuralları var. O kurallarda aslında biraz geçmişini anlatmak isterim. 2008 yılında Bakanlar Kurulu kararı ile Melen Havzası İstanbul'un su kaynaklarından birisi olarak ilan ediliyor. 2008 yılında. 2016 yılında İSKİ, bakın İBB İSKİ bir çalışma başlatıyor. Melen Havzası hükümlerini oluşturmak üzere TÜBİTAK'a ve İstanbul Teknik Üniversitesi'ne görev veriyor. Yani Melen Havzası'nda uygulanması gereken kuralların belirlenmesi amacıyla tamamen teknik bir çalışma, siyasal bir çalışma değil. 2016 yılı da başlıyor.
Bu çalışma 2020 yılında tamamlanıyor. Buna da Melen Özel Hükümleri deniliyor. İSKİ'nin yaptığı bu çalışma, yani İTÜ ve TÜBİTAK'la beraber yaptırdığı bu çalışma Tarım ve Orman Bakanlığı'na gönderiliyor. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından Eylül 2020'de onaylanıyor kurallar. Yani bugün İSKİ'nin yapmakla yükümlü olduğu kuralların belirlendiği tarih 2020'dir. İBB'nin başındaki zat diyor ki 25 yıldır iktidardasınız, neden yapmadınız diyor. Bu kadar sati, bu kadar yüzeysel, bu kadar ayaküstü ve bu kadar kaba bir açıklama olamaz. Ayrıca saygısızca bir açıklama. Geçmişi bilmediği için, geçmişi çalışmadığı için ayaküstü konuyu siyasallaştırıp, konuyu kişiselleştirip ayaküstü cevaplar veriyor. Hadisenin başlangıcı 2008, 2016 yılında teknik çalışmalar başlatılıyor yine İSKİ tarafından. 2020 yılında sonuçlandırılıyor ve uygulamaya konması isteniyor. Ve bu yapılacak olan çalışmaların da 2024 yılında tamamlanması öngörülüyor. Biz niye bundan 5 yıl önce bunları gündeme getirmedik de bugün gündeme getiriyoruz? Çünkü süre doldu. Yani İSKİ sorumluluklarını geçen 5 yıl içerisinde yerine getirmedi. Süresi doldu. Aslında Su Yönetimi Genel Müdürlüğü tarafından onaylanan Melen Havzası hükümlerinin İSKİ'ye verilen sorumluluklarının yerine getirilme süresi 2024 yılının ilk çeyreğidir. Yani Nisan ayıdır. Biz yılın bitmesini de bekledik. Hani yapabilirler mi diye. Ama bakın bu yıl 2025 yılında öngördükleri yatırım binde 8'dir.
Peki İmamoğlu demişken İmamoğlu'ndan devam edeyim. Deminki açıklamalarının devamında sizi duymadığını ve aynı zamanda verdiğiniz görüntülerle, paylaştığınız görüntülerle suç işlediğinizi söyledi. Sizce kim suç işliyor?
Şimdi suçu kendisi işliyor. Bilmiyorum ya haberi yok, olanlardan haberi yok. Çünkü onun gözü başka yerlerde, İstanbul'da değil. Sokak siyaseti yapıyor. Bakın ben size bir belge getirdim. Bu İSKİ'nin 2018 yılında aldığı karar. 2018 yılı. O tarihte İSKİ Genel Müdürü Sayın Fatih Turan, Düzce'de yapılması gereken yatırımlarla ilgili İSKİ Yönetim Kurulu karar alıyor 2018'de. Bugün yapılmadığını söylediğim, iddia ettiğim, söylediğim bütün arıtmalar, işte konnektörler, ne varsa İstanbul'a temiz su getirmek adına hepsi burada İSKİ Yönetim Kurulu tarafından hepsinin yapılması öngörülüyor.
Fakat 19'da yönetim değişince, iktidar değişince bunlar rafa kaldırılıyor. Burada hepsi var. Yani İSKİ Yönetim Kurulu'nun aldığı kararlar var. Düzce Melen Havzası'na yapılması gereken yatırımlarla ilgili.
Aslında 2018'de AK Parti yönetiminde daha doğrusu zaten böyle bir başlangıç var ama devamını getirmeyen CHP yönetimi.
Evet. Kesinlikle öyle. Çünkü soruyor ya 25 yıldır ne yapmadınız diyor. Bakın 25 yıl 2018'de karar almışız. İhale yapmışız. Arkada ihale dosyası da var. Yaklaşık 100 milyon liralık bir ihale söz konusu o tarihte. Bakın İstanbul için AK Parti döneminde yapılan çalışmaları özetlemek gerekirse İstanbul'da su kıtlığı ya da İstanbul'un nüfusu artıyor. Su yetersiz kalınca Melen Havzası'ndan su alınması kararlaştırılıyor. İlk su nakli 2007. AK Partili belediyeler Düzce'den İstanbul'a kadar 105 ve 170 kilometre uzunluğunda bir hat döşüyor. Birincisi bu. İkincisi bir regülatör yapıyor Büyük Melen çıkışına. Oradan pompalarla suyu İstanbul'a gönderiyor. Ve bir baraj yapıyor, bir büyük baraj yapıyor. Teknik olarak barajın gövdesinde bir çatlak oluştuğu için baraj hizmete alınamadı. Bakın bu da 5 yıllık bir konudur. Yani 5 yıldır baraj hizmete alınamadı. Şimdi
Sanırım bir de durdurma var. Ekrem İmamoğlu 2023 yılında durduruyor.
evet durdurma var. Evet, durdurma var. Şimdi ben soruyorum. Yani niye durduruyorsun? Bunu yap. Yaptığınızda elinizi tutan mı oldu? Şunu söylemeye hiç hakkı yok. 25 yıldır ne yapmamışlar? 25 yıldır çok şey yapıldı. 170 kilometre, 105 kilometre hat döşendi, regülatör yapıldı, su pompalarıyla gönderildi, arıtma yapıldı. Onun yapması gereken suyun asıl kaynağında arıtmaya verilmesi, arıtmadan sonra İstanbul'a gönderilmesi. Bakın şu anda Düzce'nin birçok ilçesinde arıtma tesisi yok. Kaynaşlı arıtma tesisi yok. Kaynaşlı'nın kanalizasyon suları Melen Çayı'na geliyor. Yığılca arıtma yok. Yığılca'nın kanalizasyonu Melen'e geliyor. Hasanlar Barajı'ndan İstanbul'a geliyor. Yine Cumayeri. Cumayeri'nin kanalizasyonu doğrudan Melen'e akıyor. Gümüşova, Gölyaka, bütün bu ilçelerdeki kanalizasyon suları Melen'e akan derelere, derelerden de Melen'e, Melen'den de İstanbul'a geliyor.
Mahmut Tanal da CHP Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal da bölgedeydi ve bölgede aslında İSKİ, yani Ekrem İmamoğlu İSKİ'nin sorumluluğunda dediği halde Mahmut Tanal Düzce, Kaynaşlı ve Gölyaka belediyelerinin sorumluluğunda olduğunu iddia etti ve sizin de kamuoyunu yanılttığınızı söylüyor.
Evet. Evet. Mahmut Tanal yalan söylüyor. Çok ağır bir söz ama Mahmut Tanal yalan söylüyor. Mahmut Tanal geçmişte çok Düzce'ye geldi. Düzce'yle çok ilgilendi. Bazı beyanatlarında bana hakaret unsuru içeren ifadeler de kullandı. Ben kendisini mahkemeye verdim. Beni bir gece aradı.
Af diledi, özür diledi ve mahkemeye geri almamı istedi. Mahkemeye geri aldım. Yani şimdi çıkıp konuşması çok saçma. Çok saçma. Sayın Mahmut Tanal İSKİ mevzuatını okusun. Sayın Mahmut Tanal hukukçudur. Okusun, okumamış, okusun. Bakın burada İSKİ mevzuatı var. İSKİ mevzuatı, İSKİ atık suların kanalizasyonu yönetmeliği var. İçme suyu havzaları yönetmeliği var yine İSKİ'nin. Melen Baraj Gölü özel hükümleri var. 24 Eylül 2020 tarihli hükümler var. Mahmut Tanal bunları okusun. Ondan sonra sorumlunun kim olduğunu anlatsın. Okumasına da gerek yok. Videoyu açsın. İBB'nin başındaki zata soruyorlar. Kimin sorumluluğunda diye. O da diyor ki İSKİ'nin sorumluluğunda diyor. Ne konuşuyor? Yani ne konuşuyor? Okusun biraz. Evet.
İstanbullu ne zamandan beri lağım suyu içiyor? Daha doğrusu musluklardan ne zamandan beri lağım suyu akıyor? Yani bunu ne zaman fark ettiniz?
Ben şöyle söyleyeyim. İstanbul'un içme suyunun kaynağında kanalizasyon karışıyor. Yani ham suya kanalizasyon karışıyor. Bu Düzce'den su aldığı tarihten itibaren bu var. Ama bununla ilgili özel hükümler 2020'de yayınlandı. 2020'den beri diyebiliriz.
Yani 5 yıl diyebiliriz. Şu anda 5.
5 yıldır, evet.
yılın içerisindeyiz.
Bakın şey söyleyeyim. Benim amacım siyaset, yani bu konuyu siyasi arenaya çekmek, siyaset yapmak değil. Ben teknik bir şey söylüyorum. Yani içme suyu, içme suyunun AK Partisi, CHP'si, MHP'si olmaz. Bu suyu hepimiz içiyoruz. Ben istiyorum ki kaynağındaki ham suya kanalizasyon karışmasın, İstanbul'a temiz su gelsin. Çevremizi koruyalım. Ben istiyorum ki İSKİ'nin kanununda kendisine verilen görevleri İSKİ yönetimi ve İBB yönetimi yerine getirsin. Ben istiyorum ki Tarım ve Orman Bakanlığı Su Yönetimi Genel Müdürlüğü'nün ortaya koyduğu kurallar yani Melen Havzası özel hükümlerine İSKİ'de uysun. Kötü bir şey var. Şimdi bu hükümler hepimizi bağlıyor. Yani evet, belediyeleri de bağlıyor, İSKİ'yi hepimizi bağlıyor. İSKİ'nin kötü bir huyu var. Kendisine düşen sorumlulukları yerine getirmiyor. Bize düşen sorumlulukları bize dikte ettiriyor. Yani onlara kayıtsız şartsız uyulmasını istiyor. Sen önce kendi sorumluluklarını yerine getir. Yapman gereken arıtma tesislerini yap. Bağlaman gereken hatları bağla. İSKİ'nin yaptığı yatırımlar, son 5 yılda yaptığı yatırımlar, onları da çıkardım.
Tabii.
Şimdi diyor ki İBB'nin başındaki zat diyor ki biz diyor milyarlar mertebesinde yatırım yaptık diyor. Şimdi ben size bunları anlatmak istiyorum. 2019'dan 2024 yılına kadar, geçen yıl sonuna kadar İSKİ'nin toplam yatırım bütçesi tamamı 48 milyar 373 milyon 471 liradır. 48 milyar 373 milyon liradır. Bu kaynaklardan, yani bu toplam yatırım bütçesinden Melen Havzası'na, yani suyun %36'sını tedarik ettiği Melen Havzası'na yaptığı yatırım 860 milyon 527 bin TL'dir. Yaklaşık ortalama aldığımızda toplam yatırımlarının %1.77'sidir. Şimdi düşünün, suyun %36'sını alıyorsunuz. O bölgeye yaptığınız yatırım %1.77. Bunun neresi adil? Bunun neresi doğru?
Aslında göz göre göre tehlikeye yol açıyorlar.
Umursamazlık var. Bakın ben burada tek tek çıkardım. Şimdi yaptığı 2019 yılı yatırım bütçesi 3 milyar 745 milyon TL. Düzce yaptığı yatırım 80 milyon. Yine burada 2020 yatırımı var. 3 milyar 462 milyon yatırım var. Toplam yatırım bütçesi. Düzce'ye yapılan yatırım 64 milyon. Yani gerçekten ciddi bir saptırma ve ciddi bir yalanla karşı karşıyayız. Ben İSKİ Düzce yatırım yapmadı demedim. Evet, İSKİ Düzce yatırım yapıyor. Ama İSKİ'nin yaptığı yatırım toplam yatırım bütçesinin son 5 yılda toplam yatırım bütçesinin burada söylüyorum %1,77'si.
1.70.
Yani 100 liralık yatırım yapıyorsa bir yılda 1 lira 77 kuruşunu Düzce'ye yapıyor. Komik, çok komik.
Ama %36'lık su miktarını da Düzce'den alıyor, Melen Havzası'ndan alıyor.
Suyu aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle. Burada bir umursamazlık var. Konuştuğumuz zaman çok güzel konuşuyorlar. Efendim şöyle yaptık, böyle yaptık, işte milyar mertebesinde yatırım yaptık ama ortada bir şey yok. Bakın hala Konuralp bölgesinin kanalizasyonu arıtmaya bağlanmadığı için 5 yıldır. Bağlanmadığı için 5 yıldır Konuralp bölgesinin kanalizasyonu İstanbul'a içme suyu olarak geliyor.
Aslında bu söylediğiniz kanalizasyon suyu İstanbullu'nun sağlığını da tehdit ediyor.
Bakın çevre bakımından, yani şunu istiyorum ben İSKİ'yi ve İBB'yi, İBB'nin başındaki zatı sorumlu davranmaya, iş yapmaya davet ediyorum.
İSKİ ne yapması gerekiyor? Yani İSKİ'ye nasıl bir artık öneri verirsiniz diyelim şu anda?
İSKİ, yani İSKİ'nin yapması gereken şey şudur. Melen özel hükümleri var. Burada kendisine verilen görevler var. Ben şimdi bunları hani size sayarsam uzun sürebilir. Bunları İSKİ'nin yapması lazım. Şimdi İSKİ'nin yapması gerekenler neler? Aslında bunlar Melen Havzası özel hükümleriyle belirlenmiş durumda. Bakın Melen Havzası özel hükümlerini biz yazmadık. Bunları İSKİ yazdırdı. Kendisi yaptı. İstanbul Teknik Üniversitesi ve TÜBİTAK'a yaptırdı. İSKİ yaptırdı. Bunları Tarım Bakanlığı, Tarım ve Orman Bakanlığı'na gönderdi. Tarım ve Orman Bakanlığı Su Yönetimi Genel Müdürlüğü bunları onayladı. Bakın yapması gerekenleri söylüyorum.
Havza sınırları içerisindeki tüm il, ilçe, köy ve mahallelerin evsel atık su bertarafı için gerekli tüm altyapı, arıtma tesisleri ve sızdırmalı sızdırmasız foseptiklerin revizyonu ve inşaatı 2024 yılının ilk çeyreğinde bitmesi gerekiyordu. Yani yaklaşık 10 ay önce bitmiş olması gerekiyordu. Şimdi bize diyorlar ya, neredeydiniz bugüne kadar? Ona verilen bir süre vardı. O süreyi bekledik. Yani adama bir süre verilmiş, yap, bunları yap diye. O sürenin bitmesini bekledik. 2. Düzenli depolama tesisi, sızıntı suyu arıtma tesisi inşası ve işletilmesi. Bunun da 2021 yılı ilk çeyreğinde bitmesi gerekiyordu.
4 yıl geçmiş üzerinden.
Evet. Üçüncüsü, düzensiz depolama tesislerinin kapatılması ve rehabilitasyonu. 2022 yılının ilk çeyreğinde bitmesi gerekiyordu. 4. Dere koruma alanlarının oluşturulması, kamulaştırılması ve sediment tutucu yapıların inşası 2022 yılının ilk çeyreğinde bitmesi gerekiyordu. Baraj inşası kaynaklı madencilik alanlarının rehabilitasyonu 2021 yılının ilk çeyreğinde bitmesi gerekiyordu. 6. Arıtılmış atık suların yeniden kullanılmasına ilişkin çalışmaların yapılması 2023 ikinci çeyrek. 7. Akarsu üzerinde yapay sulak alan oluşturulması 2022 ikinci çeyreği. Diyeceksiniz ki bunların yüzde kaçını yaptı? %1'ini ancak yapmıştır. Yani bütün bu sayılan hükümlerin %1'ini yapmıştır
Aslında Melen Çayı Havzası için şu ana kadar hiçbir şey yapmadı da diyebiliriz.
diyebiliriz.
Aslında İstanbul'un bütün, yani yarısına yakın içme suyunu karşıladığı havza şu anda kanalizasyon suyuyla devam ediyor.
Evet, tekrar ediyorum. Kaynaşlı kanalizasyonu Melen'e geliyor. Yığılca kanalizasyonu Melen'e geliyor. Gölyaka kanalizasyonu Melen'e geliyor. Cumayeri kanalizasyonu doğrudan Melen'e geliyor. Gümüşova, Çilimli, bunların da kanalizasyonları doğrudan ve dolaylı bir şekilde Melen'e geliyor.
Başkanım, şurada bir tane görüntünüz vardı.
Evet.
Aslında
Hangisi?
şurada hemen.
Hemen göstereyim şu.
Şu.
Şimdi bakın, bu çok manidar bir paylaşım.
Evet.
İSKİ'nin web sitesinden aldık. Bakın ne diyor? Temiz suyun güvencesi diyor. Ya burası Boğaz. Burası içme suyu değil.
İSKİ'nin kendi internet sitesi dediniz.
Evet, evet. İSKİ'nin internet sitesi. Bakın İSKİ diyor ki temiz suyun güvencesi. Bu içme suyu değil ki. Yani İSKİ içme suyuna bakar. Yani içtiğimiz suya İSKİ bakar. Biz Boğaz'ın suyunu içmiyoruz ki.
İSKİ temiz suyun güvencesi mi peki?
Şu olur mu bakın neler söylüyorum yani. Dolayısıyla bu ne kadar konuya yüzeysel baktıklarının, ne kadar işin içinde olmadıklarının açık bir göstergesi. Şu manzaraya bakın. Komik.
Başkanım, başka eklemek istediğiniz bir şey var mıdır acaba?
Şimdi ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başındaki zatın Ayaküstü yaptığı açıklamaları seyrettim, gördüm. Çok kaba, çok saygısız, çok sati bulduğumu ifade etmek isterim. Konuyu kişiselleştiriyor, konuyu siyasallaştırıyor. Konu kişisel bir konu değil, konu siyasal bir konu değil. Konu içme suyu. İstanbul'un içme suyu, Düzce'nin çevre temizliği konusu. Ben burada İSKİ'yi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başındaki zatı görevlerini yapmaya, sorumlu davranmaya davet ediyorum. Ve bu konunun da sonuna kadar takipçisi olacağımın bilinmesini istiyorum. Çünkü 2024 yılı bitti. 2024 yılı son süreydi İSKİ'nin görevlerini yapması için. Bundan sonra bütün amacımız İSKİ'ye görevlerini yaptırmak, İstanbulluları temiz suyla buluşturmak, temiz suyla kavuşturmak, su kaynağında, İstanbul'a gelen içme suyu kaynağında kanalizasyon ve lağım artıklarının karışmasını önlemek.
Başkanım, sonuna kadar takipçisi olacağım dediğiniz herhangi bir başvurunuz var mıdır Çevre Şehircilik Bakanlığı'na ya da başka?
Bunları da yapacağım. Gerekiyorsa yani konuşacağım arkadaşlarla. Önce bir ifade edelim, konuşalım. Belki yaparlar, bilmiyoruz. Yapmamaları durumunda bunun hukuki süreçlerinde başlatacağımı burada ifade edeyim.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Bugün sesimde biraz sıkıntı vardı ama sizinle konuşurken açıldığını fark ettim.
<laughs> Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet, Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü ile İstanbul'un içme suyunu ve Melen Havzası'ndaki kanalizasyon atığını konuştuk. Hoşça kalın.